Muson rüzgarları dediğimiz rüzgarlar yıllık hareketin sonucu olan bir durumdur ve bunların yön değiştirmeleri tamamen dünyanın eksen hareketi, eksen eğikliği ve yıllık hareketine bağlı olarak değişir. Fön rüzgarları ise oluşumları tamamen yer şekillerine bağlıdır ve bir yamaç aşağı hareket eden rüzgar fön rüzgarlarını oluşturur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntıları, yani 1 ve 3. İkinci sorumuz, aşağıda verilen durumlardan hangisi dünyanın bu hareketinin etkisinden söz edilemez? Hangi hareketinin? Hemen bakıyoruz. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini batıdan doğuya doğru, yani saat istikametinde ve 24 saatte tamamlamaktadır. Yani bize burada soru hareketi soruyor ve bunun sonuçlarından değildir diyor. Daha doğudaki noktalarda güneşin erken doğması neye bağlıdır? Tamamen dünyanın hareket yönüne bağlıdır. Bir binanın gölgesinin gün içinde yön değiştirmesi, yani gölgelerin gün içerisinde yön değiştirmesi günlük harekete bağlıdır. Londra'nın yerel saati, yani bunun başlangıç boylamı 0 derece, İstanbul'a göre daha geride olması neye bağlıdır? Dünyanın dönüş yönüyle alakalı olan bir durumdur. Çanakkale ilinde iftar vaktinin Iğdır iline göre daha geride olması C seçeneğiyle aynı sebebe bağlıdır. Hatay'da güneşin doğuş, özür diliyorum, güneşin batış ve güneşin doğuş sürelerinin daha kısa olması tamamen çizgisel hızla alakalı. Bu neye bağlı? Dünyanın şekline bağlı olan bir sonuçtur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Dünyanın günlük hareketi yukarıdakilerden hangilerinin oluşmasında etkili değildir? Dinamik basınç kuşakları, yani 30 derece dinamik yüksek basınç alanlarının ve 60 derece dinamik alçak basınç alanlarının oluşması günlük hareketin bir sonucudur. Dünyanın bir yarısının aydınlık, diğer yarısının karanlık olması tamamen dünyanın şekline bağlı olan bir durumdur.
Kuzey yarımkürede okyanus akıntılarının akış yönünün sağına doğru sapması günlük hareketin bir sonucudur. Ekvator çizgisi dışındaki yerlerde gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi aydınlanma çemberinin ekvatoru iki eşit parçaya bölmesiyle alakalı olan bir durumdur. Dolayısıyla bizim ikinci ve dördüncü seçeneklerimiz dünyanın günlük hareketinin sonuçlarından değildir. İkinci seçenek dünyanın şekli, dördüncü seçenek ise aydınlanma çemberinin ekvatoru iki eşit parçaya bölmesiyle alakalıdır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli. Bu ağacın gün içerisinde gölge boyu uzunluğunun değişmesi aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? Gölge yönlerinin ve gölge uzunluklarının değişmesi tamamen neyle alakalıydı? Dünyanın hareketleriyle alakalıydı. Yıllık harekette de aynı durumdan bahsedebiliriz. Günlük harekette de aynı durumdan bahsedebiliriz. Günlük hareketin sonucunda gölge boyları ve gölge yönleri değişir. Bu aşağıdaki seçeneklerden şimdi bakacağız. Hangisi bu sebebe bağlı? Doğuda yerel saatin ileri olması bu dünyanın dönüş yönüyle alakalı olan bir durum. Gün içerisinde meltem rüzgarlarının oluşması bu günlük sıcaklık farklarıyla alakalı, yani dünyanın günlük hareketiyle alakalı olan bir durum. Gün içerisinde sıcaklık farklarının oluşması B seçeneğiyle aynı sonuç. Gün içerisinde güneşin ufuktaki konumunun değişmesiyle gölge yönü ve gölge yönü boyları değişime uğrar. Sorumuzun doğru cevabı Denizli. Buna göre bu merkezlerden hangisi daha doğuda yer alır? Bu soruları çözmek için ben genellikle şurada batının yanına bir Ş, doğunun yanına bir Ş harfi yerleştiriyorum. Burası doğuş tarafı, burası ise batış tarafı. Daha doğuda yer alması demek yerel saatin ileri olması anlamına gelir. Yani batışa ne kadar yakın ise orada yerel saat o kadar ileri olur ve o merkez diğerlerine göre daha doğuda yer alır. Dolayısıyla K merkezinde güneş batış yönüne daha yakın olduğu için yerel saati daha ileridir. Dolayısıyla daha doğuda yer alır.
Dünyanın günlük hareketi esnasındaki yönünün tam tersi yönde olması, yani batıdan doğuya doğru değil de doğudan batıya doğru dönüyor olması aşağıdakilerden hangisine sebep olur diyor sorumuz. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıyla bu durumun bir alakası yok. Ardışık iki meridyen arasındaki zaman farkının azalması tamamen dönüş hızıyla alakalıdır. Yani A ve B bize aynı şeyi söylüyor. Ekvator çizgisi üzerine sürekli dik açıyla düşmesi diye bir durum yok. Sürekli dik veya dike yakın bir açı diye bir durum var. Zaten C seçeneği sakat bir seçenek. Sürekli rüzgarların kuzey yarımküredeki sapma yönlerinde şimdikinden farklı olur. Şu anda kuzey yarımkürede sürekli rüzgarlar hareket yönünün sağına doğru saparlar. Eğer dünya bugün doğudan batıya dönüyor olsaydı o zaman bizim sürekli rüzgarlarımız hareket yönünün soluna doğru dönmüş olacaktı. Buna göre fiziksel ufalanma üzerinde verilenlerden hangileri etkili olduğu söylenebilir? Bakalım fiziksel ufalanma neymiş? Kayaçların fiziksel olarak ufalanması üzerinde etkili olan faktörlerinden biri günlük sıcaklık farklarıdır. Günlük sıcaklık farklarını oluşturan temel sebep neydi? Günlük ve yıllık hareketti. Dünyanın kendi ekseni etrafında hareket etmesi günlük hareket, doğru mu? Evet, bizim fiziksel çözünme için gerekli olan şartlardan bir tanesi. Ekvator çizgisi üzerinde gece gündüz süresinin değişmemesi neyle alakalıydı? Aydınlanma çemberinin pozisyonuyla alakalı olan bir durumdu. Dünyanın küresel bir şekle sahip olması ise fiziksel çözünme ya da sıcaklıklar üzerinde herhangi bir etkiye sahip, özür diliyorum, dünyanın küresel şekle sahip olması sıcaklık farklarının oluşmasında, bir merkezde sıcaklık farklarının oluşmasında etkili değildir. Hareket olmasaydı fiziksel çözünme diye bir durumla karşı karşıya gelmiş olmayacaktık. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana. Yukarıdaki koordinat sistemi üzerinde verilen noktalar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yerel saati en ileri olan 3. merkezdir. Bakıyoruz. Evet, en doğuda yer alan, boylam derecesi en büyük olan merkez 3. Dolayısıyla doğru. 2 ve 4'ün yerel saatleri aynıdır diyor. Bakıyoruz. Evet, ikisi de aynı boylam üzerinde olduğu için Yerel saatleri aynıdır. Verilen noktaların açısal hızları aynı mıdır? Bu bir soru işareti, burada bir beklesin. 1, 2 ve 4'ün çizgisel hızları birbirine eşittir. 1, 2 ve 4'ün çizgisel hızlarının birbirine eşit olabilmesi için enlem derecelerinin aynı olması gerekiyor. 1 ve 2'nin enlem derecesi 20, 4. merkezin enlem derecesi 10. Beklesin. Evet, bu yanlış seçeneğimiz. 1, 2 arasında 80 dakikalık zaman farkı var mı? Var. Bakıyoruz. 10 çarpı 4'ten 40 dakika burası. 40 dakikada burası. Toplamda 80 dakikalık bir zaman farkı var. Doğru seçenek. Açısal hız hiçbir zaman hiçbir şart altında değişmediği için bu seçeneğimiz doğru. Verilen merkezlerin açısal hızları aynıdır. Ancak 1, 2 ve 4'ün hızları, bir çizgisel hızları birbirine eşit değildir. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumu üzerinde dünyanın kendi ekseni etrafındaki, yani arkadaşlar günlük hareket etmesi, günlük hareket etkili olmamıştır? Yerel saat farkları, Karadeniz meltemlerin oluşması, rüzgarların yönlerinde sapmalar, güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi. Ama burada arkadaşımız ne demiş soruyu soran? Gün içerisinde, dolayısıyla günlük hareket. Gece gündüz sürelerinin değişmesi neye bağlıdır? Yıllık harekete bağlıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa. Buna göre dünya üzerinde herhangi bir noktada verilenlerden hangisinin değişmesi yukarıda bahsedilen duruma bir örnek oluşturur? Günlük hareket demiş. Geri kalanını okumaya gerek yok. Evet, günlük hareket sonucunda sıcaklıklar değişir mi? Değişir. Gölge boyları değişir mi? Değişir. Ancak gece gündüz süresi değişmez. Bunun değişmesi için neye ihtiyacımız var bizim? Yıllık harekete. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 C. 11. Buna göre verilenlerden hangisi hangisi ya da hangileri söylenir? Bu soru tipi hatalı bir soru tipi. Hangileri söylenir dediğine göre o zaman ben 1 ve 2'yi baştan eler, direkt seçeneklerimi 3'e indirebilirim. ÖSYM böyle bir hata yapmaz. Hangisi veya hangileri söylenebilir der arkadaşlar.
Ekvator çevresinde ısınarak yükselen hava kütleleri kutuplara doğru hareket eder. Eksen hareketi yani günlük harekete bağlı olarak 30 derece enlemlerinde alçalır. Bu da 30 derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç alanlarını oluşturur ve buna bağlı olarak da çöller oluşur. Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşması basınç alanları üzerinde etkili midir? Dünyanın güneşe yaklaşması veya uzaklaşması dünya üzerindeki iklim elemanları üzerinde herhangi bir etkiye sahip değildir. Dünyanın günlük hareket iklim özellikleri üzerinde etkili midir? Basınç ve rüzgarlar iklim özelliklerinden midir? Evet, o zaman doğru. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak meltem rüzgarları oluşur. Doğru. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak meltem rüzgarları oluşur. Ancak burada 30 derece enlemlerindeki bu olaylardan bahsediyor. Meltem rüzgarları yerel rüzgarlardır. Burada bahsedilen rüzgarlar ise dünya genelinde etkili olan rüzgarlardır. Dolayısıyla üçüncü seçeneği eliyoruz. Elimizde sadece ikinci seçenek kalmış oluyor. O da yalnız 2 Bursa. K ve L merkezleri için yukarıdakilerden hangileri kesin olarak ulaşılabilir? Tarihimiz 21 Mart, yani gece ve gündüz süresinin birbirine eşit olduğu bir zaman dilimi. K ve L merkezleri verilmiş, aynı andaki güneşin konumu verilmiş ama başka da bir özellik vermemiş. K'da öğlen vakti mi yaşanmaktadır? Evet, güneş en tepe noktaya ulaşmış, doğrudur. L ve L'nin K'ya göre daha batıda yer aldığı, evet bakıyoruz. L'de güneş doğuşa daha yakın olduğu için yerel saat daha geri, dolayısıyla daha batıda yer alır. L'de yerel saatin daha ileri olduğunu söyleyemeyiz. Zaten 2 ve 3 birbiriyle çelişen seçenekler, 3'ü eliyoruz. K'nın başlangıç meridyeninin doğusunda yer aldığına ise boylam derecelerini vermediği zaman bu bilgiye biz ulaşamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2. Evet, soru çözümümüz burada son buluyor. Arkadaşlar sorularınız varsa, eleştirileriniz varsa yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. En kısa süreç içerisinde dönüş yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum.